Merhaba ve Akademik Tarih kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Orta Doğu bilmecesini çözüyoruz. Asırlarca Osmanlı, Türkistan ve Hindistan imparatorluklarıyla rekabet eden İran, neden bugün hala bölgenin en önemli güçlerinden biri olmayı hedefliyor? Bu sorunun cevabı sadece teknolojik ve askeri gücünde değil, aynı zamanda köklü bir tarihi kimlik inşasında saklı. İran'ın güç arayışının üç anahtar noktasını ele alacağız. Dini, milliyetçi ve stratejik boyutları. İran tarihi boyunca büyük dönüşümler yaşadı. İslamiyet'ten önce kültürel kimliği Zerdüştlük inancına dayanıyordu. Bu inancın izleri Nevruz gibi bayramlarla bugün bile İran'ın kültüründe yaşamaktadır. İslam'ın gelişiyle birlikte İran'da yeni bir kimlik arayışı başladı. Şiilik, Hazreti Ali taraftarlığından doğan bir siyasi akımken zamanla on iki İmam Şiiliği adı altında ayrı bir mezhebe dönüştü. Bu mezhep Sasani İmparatorluğu'nun yıkılışından duyulan üzüntü ve Arap egemenliğine karşı bir tepki olarak Fars milliyetçiliğini besledi. Farsça, Arapça ve Türkçe ile birlikte İslam dünyasının üç büyük dilinden biri haline geldi ve Ferdowsi'nin Şehname adlı eseri İslam öncesi İran efsanelerini toplayarak Fars milliyetçiliğini güçlendirdi. on ikinci imamın gizlenip geri döneceği inancı İranlılara kendi dini ve siyasi otoritelerini yaratma fırsatı verdi. Bu sayede din adamları, Ayetullahlar büyük bir güce kavuştu. İran'ı yaklaşık bin yıl boyunca Türkler yönetti. Gaznelilerle başlayıp Selçuklular, İranlılar ve son olarak Safevilerle devam eden bu dönemde Şiilik bir azınlık mezhebiydi. Ancak her şey Şah İsmail Safevi'nin bin beş yüz ikide tahta geçmesiyle değişti. Şah İsmail, Şiiliği resmi devlet mezhebi ilan ederek komşuları Osmanlı ve Özbeklere karşı güçlü bir kimlik inşa etti. Şah İsmail aslen Kürt olmasına rağmen Hazreti Ali soyundan geldiğini iddia eden bir secere uydurdu. Safevi Devleti'nin temelini oluşturan Kızılbaş ordusunun büyük ölçüde Türkmenlerden oluşması, Şiiliğin yayılışının sadece Fars milliyetçiliğiyle açıklanamayacağını da gösterir. Peki Kızılbaş ismi nereden geliyor? Şah İsmail başına Hazreti Hüseyin'in şehit olmasını sembolize eden bir kırmızı sarık bağlamıştır. Kendi mensuplarının da bu şekilde giyinmesi sonucunda Anadolu halkı bunlara Kızılbaş demiştir.
Bu dönemde Şiilik aynı zamanda ehli sünnet Müslümanları düşman olarak gören bir siyasi ideolojiye dönüştü. Safeviler Osmanlı'yı sürekli arkadan vurarak kendi mezhepçi kimliklerini pekiştirmeye çalıştılar. Ancak asıl zorba politika Şah Abbas Safevi döneminde başladı. Şah Abbas, Şii olmayan halka karşı büyük bir zulüm sergiledi. Zorla din değiştirmeyenler kılıçtan geçirildi. Bu sayede İran'ın büyük bir kısmı Şiileştirildi. Bu kanlı süreç İran toplumunun dini yapısını kökten değiştirdi ve Sünni azınlıkları baskı altında bıraktı. İranlı mollalar Kerbela olayından dolayı tüm Sünni Müslümanları sorumlu tutarak bu düşmanlığı diri tuttular ve Şiiliği bir intikam ideolojisi olarak yaydılar. Bu mezhepçi düşmanlık aynı zamanda bin yıl boyunca İran'ı yöneten Türklere karşı da yöneldi ve Fars milliyetçiliğiyle birleşerek etnik bir nefrete dönüştü. İran'ın kullandığı siyah sancaklarda dahi Ya Hüseyin ve Kerbela intikamı gibi ifadeler yer alarak bu mezhepsel husumeti simgelemekte ve diri tutmaktadır. yirminci yüzyılda Rıza Pehlevi ve oğlu Muhammed Rıza Şah İran'ı batılı bir modernleşme rotasına soksa da sanayileşme ve ekonomik kalkınma hedeflenirken din adamlarının gücü kısıtlandı. Ancak bu politikalar toplumun gelenekçi kesimlerinde derin bir rahatsızlık yarattı. Şah'ın politikaları, özellikle Amerika ile olan yakın ilişkileri, gelenekçi kesimler arasındaki rahatsızlığı en üst seviyeye çıkardı. Ayetullah Humeyni liderliğindeki din adamları bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir devrimle Şah'ı devirerek iktidarı ele geçirdi. Bu devrim sadece bir rejim değişikliği değil, aynı zamanda İran'ın kimliğinin teokrasiye doğru köklü bir dönüşümüydü. İran İslam Cumhuriyeti bugün de Safevilerden miras kalan mezhepçi politikaları sürdürüyor. Kendi topraklarında Sünnilere ibadet özgürlüğü tanımayan rejim dışarıda Şii propagandası yaparak nüfusunu genişletiyor. Bu durum Sünni azınlıkların yaşadığı zorlukları daha da derinleştiriyor ve rejimin Şii mezhebi üzerinden etnik azınlıkları kontrol altında tutma çabasının bir parçası olarak yorumlanıyor. İran'ın bugünkü bölgesel gücü çeşitli Şii gruplar ve devlet dışı aktörler aracılığıyla sağlanmaktadır. Lübnan'daki Hizbullah, Yemen'deki Husiler ve Suriye'deki Nusayri rejimi İran'ın kontrolündedir. Ancak son gelişmelerle Suriye'deki güç kaybedilmiştir. Bu gruplar sadece askeri destekle değil, aynı zamanda ideolojik olarak da Tahran'a bağlıdır.
İran bu sayede doğrudan bir savaşa girmeden bölgesel dengeleri kendi lehine çevirmeyi hedefliyor. Gördüğünüz gibi İran'ın güç hevesi sadece bugüne ait bir durum değil. Bu kökleri binlerce yıllık bir tarihe, dini ve milliyetçi ideolojilere dayanan karmaşık bir mirasın sonucudur. Ve bu miras Tahran'ın gelecekteki adımlarını belirlemeye devam edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.